Merhaba arkadaşlar, Açıklise 3. dönem online sınav sonuçları resmi sitede açıklandı ve birçok öğrencimiz mezun oldu ve birçok öğrencimiz de 23-24 Aralık tarihinde yapılacak sınavlar için aslında kara kara düşünmeye başladılar. Neden mi? Sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz pandemiden bu yana açık lise sınavları sürekli online olmuştu. Pandemi bitti fakat depremden sonra online olarak devam etti. Bu sene seçimlerden sonra bakanlık değişti ve yeni Milli Eğitim Bakanlığı sınavların artık online değil yüz yüze, yani okullarda yapılacağı bilgisi verildi. Tabii bu bilgi geldikten sonra birçok öğrencimiz kara kara düşünmeye başladı. İşte biz online sınavda çok rahat geçiyorduk ama yüz yüze sınavlar nasıl olacak? Yüz yüze sınavları geçebileceğiz mi? Ve bakanlığın örgün eğitimden geçen öğrenciler için açık liseye geçişleri zorlaştıracağını. Tabii bu halk arasında zorlaştıracağı kelimesi yavaş yavaş açık lise sınavlarının zor olacağı algısını oluşturmaya başladı. Binlerce mesaj alıyoruz. Hocam açık lise sınavları gerçekten çok zor mu olacak? Ve hatta bazı öğrencilerimiz hocam yeni açık lise sınavlarında 3 yanlış 1 doğruyu götürecekmiş şeklinde çeşitli şehir hikayeleri dolaşmaya başladı. Öğrenci açısından düşünürsek haklılar. Neden? Çünkü online sınavdan sonra yüz yüze sınavlar ve öğrencilerimiz cumartesi pazar okullara giderek kalem kağıtla ve gözetmenler önünde sınava girecekler. Doğal olarak, haklı olarak bir panik havası esti. Çünkü biliyorsunuz arkadaşlar, yüz yüze yapılan sınavlarla online yapılan sınavlar arasında gerçekten büyük farklılıklar var. Peki bu yüz yüze sınavlarda öğrencilerimiz kolaylıkla geçebilir mi? Ve liseyi bitiren öğrencilerimiz üniversite sınavında ne gibi başarıları var? Sevgili arkadaşlar, online sınavla mezun olan öğrencilerimiz üniversite sınavına girdiklerinde, ki önceden baraj vardı, birçok öğrencimiz barajı aşamadı. İlk online sınavdan sonra biliyorsunuz 100 bine yakın öğrenci üniversite barajını aşamadı. Sonraki yılda ise bu baraj kaldırıldı ve öğrencilerimiz artık baraj meselesiyle uğraşmadılar. Ama şunu biliyorlardı, o zaman da bunlarla ilgili video çekmiştik. Sizin aldığınız puan ne kadar yüksekse, ki açık liseden mezun olan öğrencilerimiz genellikle açık öğretim fakültelerini seçiyor. Ama baraj yok, seçebilirsin ama sonuçta bir seçimle geliyorsun. Sen ne kadar yüksek puan alırsan üniversiteye, yani açık öğretim fakültesine girmen o kadar kolaylaşır. Peki bu öğrencilerimiz neden çok yüksek puan alamadılar? Ki yüzde yapılan sınavlarda öğrencilerimiz gerçekten yüksek puanlar alıyordu. Bunun sebebi neydi? Arkadaşlar, yüzde yapılan sınavlar zor değil. Öncelikle bundan bahsedeyim.
Ama çalışmanız gerekiyor. İşte o çalışmanın karşılığında liseyi bitiren bir öğrenci o bilgilerle üniversite sınavına çok rahat bir şekilde girebiliyor. Ve şundan bahsetmek istiyorum. Peki sınavlar nasıl oluyor? Zorluk derecesi nedir? Konuların hepsine hakim olmamız mı gerekiyor? Hocam biz halk eğitim merkezlerinden kitapları alıyoruz ama bir dönemde toplam 12 derse giriyorum ve bana 12 tane kitap vermişler ve ben bunların hepsini çalışmak zorunda mıyım? Arkadaşlar her videomda bahsettim. Halk Eğitim Merkezi'ndeki kitaplar evet detaylı bir kitaptır ve birçok kitabın içerisinde okuma parçasından tutun, örnek soruları tutun ve konuyu daha çok detaylı anlatıyor. Şimdi hemen şundan bahsetmek istiyorum. Öncelikle şunu söyleyeyim. Halk Eğitim Merkezi'ndeki kitapları muhakkak alın. Çünkü o kitaplar içerisindeki bilgileri de kullanacaksınız. Gelelim Açık Lise TV'nin öğrencilere sunduğu imkanlar nelerdir? Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz Açık Lise TV'nin tüm konu anlatımları, tüm denemeleri, soruların hepsinin videolu anlatımı var. Yani öğrencimiz eğer okuyarak ben hocam çok iyi anlamıyorum, okuyorum ama bunu bana birisinin anlatması lazım. O birisi dediğim kişi de alanında uzmanlaşmış kişi. İşte ben edebiyatı Ahmet Hoca'dan, Türkan Hoca'dan, kimyayı Engin Hoca'dan, fiziği Mehmet Hoca'dan, İngilizceyi Pınar Hoca'dan, matematiği sizden ve birçok dersin branş hocalarından dinlemek istiyorum diyorsanız ve dinleyerek videolu anlatımlarda daha iyi anlıyorum diyorsanız eğitim paketleri bölümümüz var. Ve eğitim paketlerinin dışında, konu anlatımlarının dışında Açık Lise'nin bütün kitaplarının içerisindeki soruların kare kodlu çözümü var. Yapmanız gereken sadece telefonu alıyorsunuz, kare kodu okutuyorsunuz ve böylelikle hop o dersin, o denemenin video çözümleri karşınıza çıkıyor. Ve bu şekilde dersi dinleyerek anlıyorsunuz. Ama biz öğrencilerimize her zaman şunu söylüyoruz. Oku. Oku ki daha hızlı kavra. O yüzden arkadaşlar önce okuyacaksınız, sonra dinleyeceksiniz, sonra testi çözeceksiniz. Ondan sonra o testin video çözümlerini izleyeceksiniz. Peki Açık Lise TV'nin kitaplarını da en baştan anlatayım arkadaşlar size. Şimdi ekranda veriyorum 58 ortak dersin tamamını, ki bazıları diyor hocam diyor 58 tane dersi bir kitaba nasıl sığdırdınız? Arkadaşlar kitabımız 100-200 sayfa değil ki, kitabımız tam 750 sayfa. Bakın 750 sayfa ve biliyorsunuz Açık Lise'deki kullanılan bilgileri sıkıştırma, hap bilgiler, notlar, özet şeklinde verdik. Tüm konulara ait, tüm derslere ait bilgileri ve yetmedi. Dedik ki ya bazı öğrencilerimiz sadece konu anlatımlı kitabı alıyor. Bunlara da birer deneme koymayalım mı? Yine konu anlatımı kitabının kare kodunu okutuyorsunuz o dersin. Örneğin coğrafya 2 ortak dersin kare kodunu okuttuğunuz anda Bitiminde coğrafya 2 denemesi geliyor. Yani 58 tane ortak ders konu anlatımı tek kitap içinde de 58 tane deneme var. Şimdi bunu çalışan bir öğrencimiz çok rahatlıkla ortak dersleri verebilir ki açık lisenin bir hedefi vardı. Neydi? 45 alıp kredi almak değil, daha yüksek notlar alarak OBP puanınızı yükseltmek. Ekranda verdiğim kitapların yanındaki beyaz kitap ise 58 ortak dersin tamamı. Yani deneme sınavı. Türk Dili ve Edebiyatı'ndan toplamda 4 tane deneme koyduk. Neden mi? Baraj ders, geçmek zorundasın. Kredisi yüksek, yüksek puan al ki OBP'n yükselsin. Ve gelelim yanındaki 2 tane soru ne hocam? O 2 tane ince kitap. İnce dediğime bakmayın. 200-250 sayfa yani düşünün. O kitaplar ise sevgili arkadaşlar açık lisenin yüz yüze yapılan son 2 sınava aittir. Yani en son güncel 2 sınavın soru bankasıdır. Hocam onlarda video var mı? Olmaz mı? Açık Lise TV'de hep video var. Çünkü bizler biliyoruz ki bizler eğitimciyiz, öğretmeniz. Öğrencimiz okuyarak anlaması %40 iken hem okuyarak hem de dinleyerek hem de görerek anlaması %80'lere çıkıyor. Bir de soruyu çözdüğümü deme keyfine. Kesinlikle geçiyor. Bakın geçiyor kelimesi yanlış. Kesinlikle 80-90-100 alıyor. Ki başarı hikayelerine bakın. Açık liseden mezun olup da ne öğrencilerimiz var. En son öğrencimiz Kadir, duyuyorsan beni. Açık lisede okudu ve birçok öğrenci, birçok öğretmen onunla dalga geçti. Ne dediler biliyor musunuz? Sen ya açık lisenin düzünde bile okumuyorsun. Meslek lisesinde okuyorsun. Yani çıraklık eğitimde okuyorsun. Sen mezun olacağın da lise diplomasını alacağın da o azim etti. Hayır dedi. Ben açık liseyi de bitireceğim, üniversiteye de gireceğim. Dün bana mesaj yazdı Kadir. Ne dedi biliyor musunuz? Hocam ben ilk öğretim, bakın hala tüylerim diken diken oluyor. Ben ilk öğretimi, ortaokulu, liseyi düz lisede okumadım, örgünde okumadım, açıktan okudum. Ve şu anda üniversiteye başvuracağım. Heyecanım büyük ama elim ayağım dolanıyor. Örgünde nasıl okuyacağım? Kadir kaç puan aldı biliyor musunuz? <clears throat> 472 puan. Hatta inanmazsanız ekrana da resmini koyuyorum Kadir. İsmini kapatıyorum. 472 puan ne demek? Hacettepe Üniversitesi'ne yerleşti bu öğrencimiz. Süpersin Kadir. Seni gerçekten tebrik ediyorum. Sadece bu değil. Kemal vardı, hep bahsediyorum videolarımda. Şu anda Kemal doktor, Hatay'da doktor ve orada kaldı, orada görevine devam ediyor. Avukat öğrencilerimiz, öğretmen öğrencilerimiz, birçok öğrencimiz açık liseden mezun olarak üniversite sınavına girdi. İşte yüz yüze yapılan sınavlardaki avantajı hep bu oluyor arkadaşlar. Yani sadece lise diplomasıyla yetinmiyor, Ya ben diyor liseyi bitirmişim. Ben kendi çocuğumdan daha fazla net yapıyorum hocam diyor. Neden üniversite sınavına girmeyeyim? Gir kardeşim, sen de gir. Hak ediyorsun sonuna kadar ve mezun oluyorsun ve iş hayatına başlıyorsun. İşte bunlar bizi gururlandırıyor. O yüzden başarı hikayelerini çektik. Gelelim Açıklise TV'nin seçmeli derslerine. Birazcık ara verdim. Seçmeli dersler nedir? Biliyorsunuz arkadaşlar. Açık Lise'de seçmeli dersler birleştirildi ve bir ders iki ders, 3, 2, 1 birleştirildi ve iki seçmeli ders tek derse dönüştürüldü. Biz de hemen kitabımızı yeniledik. Müfredata uygun her ders iki ders şeklinde bahsettik videolarımızda. Seçmeli dersleri birleşmiş şeklinde ve seçmeli dersler ekranda veriyorum. Sarı kitap seçmeli konu anlatımı, mor kitap ise seçmeli soru bankası ve yanında da arkadaşlar bir tane çıkmış soru veriyoruz. Hocam bunlarda video var mı? Diyorum arkadaşım. Bütün Açık Lise'nin kitaplarında videolu anlatım var. O yüzden gönlünüz rahat olsun. Kendinizi bize bırakın ve yapmanız gereken sadece mezun olmak değil, üniversitede hazırlamak. Üniversite demişken birçok öğrencimiz ya hocam diyor biz diyor baraj varken Türkçe, sosyal, coğrafya bunlara çalışıyoruz yani sosyal bilgiler bölümünde coğrafya, tarihe. Barajı öyle geçmeye çalışıyorduk. Şu anda baraj yok ama puanımızı yükseltmeye çalışıyorduk. Ama biz matematiği yapamıyorduk. Hazır önünde de varken 29 günde temel matematik kitabını aldık, ikiye katladık. 58 tane konu anlatımı videosu, 58 bakın 58 tane konu anlatım videosu ve aynı şekilde arkadaşlar 58 tane soru çözüm videosu ve aynı şekilde 10 üniteye ait toplamda kaç tane biliyor musunuz? 34 tane de deneme, yani ünitelerle alakalı. Yine hepsi video anlatımlı. Ve dedim ki bu kitabı bitiren bir öğrenci matematiğin temelini öğrenmiyor. TYT'de soru yapmaya başlıyor ve onun arkasından diğer 39 günde TYT matematik kitabımızda şahlanıyor ve 25-30 netin üzerinde matematik yapabilir. Aynı şekilde 29 günde TYT Türkçe kampımız. Hepsinin videoları Açıklise TV kanalında bulabilirsiniz. Yani işin özü şu arkadaşlar. Açık Lise TV denilince hep bahsederiz. Artık o slogana tekrar dönmek istiyoruz. Bizim bir hikayemiz vardı. Nice öğrencilerimiz bize, nice nice öğrencilerimiz yazıyorlar. Hocam zor imkanlarla okuyorum, okudum, başardım, mezun oldum. Şu anda üniversitedeyim. Ve aynı şekilde ben de diğer öğrencilerime elimden geldiği kadar yardım ediyorum. Öğrencimiz okumuş, fen bilgisi öğretmeni olmuş ve köyünde öğrencilere ders veriyor. Ne kadar mutlu bir şey. İşte biz bunları istiyoruz ve diyoruz ki bizim bir hikayemiz var.